Hayır, hayır. Gerçek olamaz. Sen, sen Hicran için mi terk ettin beni? Yok. Yok, yapmış olamazsın Emre. Hayır. Hayır.
Gel benimle.
Bırak.
Gel dedim.
Beni bırak.
Yeliz gel diyorum sana.
Peki Yeliz?
Yeliz'le konuştum. Yeliz'le ilişkimiz bitti. Yani aslında daha önceden yapmam gereken bir şeydi ama onunla uygun bir dille konuştum. Yani beraber olamayacağımı söyledim.
En doğrusunu yapmışsın. Yeliz için zor olacak ama atlatır zamanla.
Sus artık sus. Herkesin duymasını mı istiyorsun?
Duysunlar. Duysun. Herkes o yılanın gerçek yüzünü görsün artık.
Ne işine yarayacak bu senin? Emre'yi tamamen kaybetmek mi istiyorsun? Hicran'ın bu durumdan haberi olduğunu sanmıyorum. Emre kendini açık etmeden sen ortaya dökersen Hicran'ın aklına düşürmüş olursun Emre'yi.
İyileşeceksin değil mi Hicran abla?
Evet bir tanem, tabii ki iyileşeceğim.
Ama ateşim var sanki.
Sen yanımdasın ya. Birazdan geçer.
Geçmezse sabaha kadar beklerim.
Bu hasta bakıcılık oyunu dersten kaytarmak için mi acaba?
Hayır, Hicran ablamın iyileşmesi için.
Şaka yapıyorum canım. Hem sen neden bu kadar korkuyorsun ki? Ateşi düşmezse hastaneye götürürüz.
Hastane olmaz.
Neden?
Çünkü hastaneye giderse dönmez. Kanat takıp uçar. Annem gibi.
Meleğim, ben senin hep yanında olacağım, tamam mı? Hiç merak etme.
Hep hep hep.
Hep.
Babacığım.
Prensesim.
Hicran ablam daha iyi.
Evet bir tanem. Öyle gözüküyor. Umarım daha iyisinizdir.
Evet, teşekkür ederim. Çok daha iyiyim.
Melekçim, bu kadar teneffüs yeter. Gel biz derse geçelim hadi.
Lütfen beş dakika daha.
Peki o zaman bu seferlik böyle olsun. Ben seni sınıfta bekliyorum. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
O elindeki ne baba?
Bir tanem bu senin için. Hani sana bahsettiğim bir sürpriz vardı ya, o.
Benim için mi?
Hı hı. Al bakalım.
Çok güzel melek kolyesi. Hicran abla bak.
Ne kadar güzelmiş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok anlamlı, çok zarif.
Bir tane melek. Neden iki tane?
Ee, bir tanem. Biri sensin. Diğeri de senin için kıymetli olan, hep yanında olsun istediğin kişi. Belki günün birinde paylaşmak istersin diye.
Ayırır mısın?
Tabii ki de bir tane. Dur bakalım. Dolanmış. Heh. Gel bakalım. Heh. Bakayım. <laughs> Al bakalım.
Bu benim, bu da senin Hicran abla. Babam ve sen en çok sevdiğim ve hiç ayrılmak istemediğim kişilersiniz.
Meleğim, seni çok ama çok seviyorum. Çok mutlu ettin beni.
Hadi tak baba.
Ee, şey, ben...
Hicran abla lütfen. Babam taksın.
Tamam.
Peki.
Ee, şey, şu, izninizle. Tamam. Pardon. Şu saçınıza takıldı.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olduk. Anne kız gibi.
Güzel kızım benim.
Gelebilir miyim?
Tabii buyurun.
Sizi merak ettim. Nasıl oldunuz?
Çok daha iyiyim, teşekkür ederim. Ee, size de zahmet verdim.
Siz iyi olun. Bizim yanımızda olun. Bu benim için önemli. Ee, yani ben aslında sizi kırmak,
Siz beni kırmadınız. Haklıydınız.
beni korkuttunuz. Ben hallederim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Hicran'ım ilaçlarını getirdim.
Gel abla gel. Gel.
Emre Bey, sizin o çok sevdiğiniz bitki çayından da yaptım. Hicran'ım onu içerse turp gibi olur.
İyi yapmışsın. Neyse, e, tekrar çok geçmiş olsun.
Hicran Hanım, siz niye kalktınız? Dinlenseydiniz biraz da.
Ya, Melek'le ilgilenemedim.
Merak etmeyin, Melek'in yanında biri var.
Hayır, sadece ondan değil. Kendimi iyi hissediyorum.
Sevindim yani iyi olmanıza. Melek de çok sevinecek.
İzninizle.
Tamam. Havalar da ısınıyor. Bahar. Benim en sevdiğim mevsimdir. Yenilik hissi veriyor. Siz en çok hangi mevsimi seversiniz?
Yani bilmem, hepsinin ayrı bir güzelliği var.
Öyle, öyle tabii ama bahar başkadır. Sanki hayatın kendisi. Bitişlerin ardından gelen başlangıçlar gibi. Sürekli bir yeniliğe gibi. Yakında konuşulmaya başlar. O yüzden benden duymanız daha iyi olur. Ee, biz Yeliz'le, yani Yeliz Hanım'la ilişkimizi bitirdik. Bir şey demediniz.
Ee, yani hayırlısı olsun.
Hayat siz planlar yaparken başınıza gelenlerin kendisidir derler. Gerçekten öyle. Bir anda her şey değişebiliyor. Düzenimiz, alışkanlıklarımız, duygularımız.
Ee, şey, çok pardon, izninizle.
Umarım aynı sürprizleri hazırlıyordur hayat bize.
Şey, Derviş amcam aradı da akşam yemeğe çağırıyor.
Tam da bu akşam. Gitmesen olmaz mı?
Yani uygun değilse
Rica ederim. Olur mu öyle şey? Yani izin almanıza gerek yok. Aile her şeyden önemlidir. Haber vermeniz yeterli.
anlayışınız için teşekkür ederim. Yani amcamı kırmak istemem.
Asıl ben her şey için çok teşekkür ederim. Siz hazırlanın, sizi ben bırakacağım.
Ee, ben o zaman şey Meleğe haber vereyim. Ee, şey ya size de zahmet oluyor.
Güvende olduğunuzu bilmek benim içimi rahatlatıyor.
Merhaba. Merhaba. Çıkıyor muydunuz?
Hicran Hanım amcasını ziyaret etmek istedi.
Herkese selamlarımı iletin. Bu arada kolyeniz çok şıkmış. Meleğin hediyesi.
Meleğin doğum günü için tasarladığım kolye. İki parçaydı. Melek bir parçasını Hicran Hanım'a vermek istedi.
Canım benim. O da aynı babası gibi. Çok ince fikirli. Neyse. Ben tutmayayım sizi. Sen dönecek misin Emre?
Döneceğim. Görüşürüz.
İyi günler Yeliz Hanım. Size de. Dönüşte bir sürpriz de ben yapacağım ikinize. Ama önce şu konaktakilerden kurtulmam lazım. Şey, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, Derviş Bey'e sevgilerimi, saygılarımı iletin.
Davet etse miydim? Ayıp mı oldu acaba?
Derviş Bey'e de bir selam vermek isterim desene Emre.
Şey, iyi günler.
İyi günler.
Hadi Hicran, ne duruyorsun? Git eve.
Gitme. Biraz daha kal. Ee, bir dakika.
Buyurun.
Ee, dönecek misiniz? Yani eğer dönmek isterseniz haber vermeniz yeterli. Yeliz? Ee, Melekler ne zaman dönecek biliyor musun?
Ee, yok, hayır bilmiyorum. Ama bir saate gelirler herhalde.
Ben çıksam iyi olacak.
Neden? Sıkıldın mı benden?
Yok ondan değil. Ee, Hicran Hanım'ı alacağım da şimdi Melek döndüğü zaman onu göremezse üzülür. Hem de Hicran Hanım tek gel...
Gerek yok. Ben Süleyman Efendi'yi tembihledim. Sinemadan çıkınca Hicran Hanım'ı alıp öyle gelecekler eve.
Anladım.
Bol köpüklü Türk kahven. Şekersiz sevdiğin gibi. Elinden gelse cam kafese koyacak Hicran'ı.
Türk kahvesi yapabildiğini bilmiyordum.
Yapabiliyormuşum demek ki.
Eline sağlık.
Afiyet olsun Emre.
Hadi gel.
Pes vallahi. Bu kadarını da beklemezdim.
Yeliz, çok teşekkür ederim. Hem yemek için hem de bu olgun davranışın için.
Sen haklıydın. Biz çok iyi bir ikiliydik. Ama arkadaş olarak. Nişandı, evlilikti derken arkadaşlığımız zedelendi. Tam zamanında. Emre, sen, sen iyi misin?
Yeliz, e, ben lavaboya kadar gitsem iyi olacak.
Dur, dur, dur yavaş tamam. Allah Allah. Niye böyle oldu ki ya? Yediğim şey mi dokundu acaba Emre?
Şey, tamam, e,
Tamam.
şöyle şey, yani ben biraz yatsam iyi, iyi olacak galiba.
Tamam, tamam canım dur. Gel tutun bana. Hadi kalk kalk. Dur elini şöyle at, ben yardım edeyim sana. Ben şimdi seni odana götüreceğim, tamam mı?
Yani ben nasıl olduğunu anlamadım.
Dur basamak var, dikkat et. Hadi.
Ben, ben ne olduğunu anlamadım. Ama biraz yatsam iyi olacak.
Tamam. Tamam şimdi yatağına gidiyoruz. Abi dur.
Yeliz, Melek geldi mi?
Sen düşünme şimdi Melek'i. Ben ilgilenirim onunla. Sen dinlenmene bak, biraz yat.
Hı hı, ben biraz uyusam iyi olacak aslında. Evet.
Bir daha hiç kalkmak istemeyeceksin o yataktan.